Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Dostlarım, efsane ligde kupa kasmaya devam ediyoruz. Savaş stratejileri ve bunun yanında savaşların genel sistemi hakkında hem bilgi vermek hem de canlı canlı savaşı sizlerle beraber yapmak için bulunmaktayız. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Dostlarım, bugün neler yaptık efsane ligde bir onlara bakalım. Şu an 7 savaşı an itibariyle bitirmiş durumdayım. Full 3 gittik ama bir tane ufak bir talihsizlik, yani günün ilk savaşıydı. %78'de kaldık. Artı 25 kupa alabildik. Daha sonra full 3 yıldızlar gelmeye başladı. Hepsini attık. Güzel gidiyor. Bunun yanında 4 tane savunma yedik. Hala beklediğimiz 4 savunma var. Son savaşımı sizlerle beraber yaparken diğer saldırılara da sizlerle beraber inceleyerek hem düzenleri görmüş olacağız hem de strateji mantığını beraber incelemiş olacağız. Onlardan bahsedelim. Şu an bir savaşımızın kalmasıyla beraber kaçıncı sıradayız? Şu an bir ona da göz atmak istiyorum. 76 yazıyor. Bir 40 atarsak muhtemelen bir 15-20 sıra daha yükseliriz diye düşünüyorum. Onlara da ayrı ayrı değinmek istiyorum. Dilerseniz öncelikle bir tane normal tekrarla gidelim. Daha sonra canlı savaşı yapalım. En azından mantığı normal tekrardan izlemiş olalım. Canlı saldırı da genel mantığını anlatmış olalım. Evet arkadaşlar, saldırı günlüğünden hemen hemen şöyle fark etmez ama son saldırıya bir bakalım sizle beraber. Bu şekilde bir düzen karşımıza çıktı. Düzen gördüğünüz gibi gene efsane ligde zaten bu seviyelerde kupa kasanlar biliyordur. Abi kolay düzenler gelme lüksü bile yok. Hani zor geliyor zaten. Ama mantık hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar. Ordunuzu kullanabiliyorsanız güzel işler yapabiliyor. Bundan dolayı hemen şöyle şu an herhalde savaşı yaparken biraz strateji geliştiriyoruz. Evet, biraz hızlandırdım. Nereden girdim abi bu savaşı hiç hatırlamıyorum inanın. Şöyle bir bakacağım. Tamam, alttan girmişiz. Şöyle bir tık normal moduna çekelim. Sağ solu temizledikten sonra golemleri önden atıyorum. Buz golemleri biraz tanklamak niyetine. Daha sonra hemen arkadan kral kraliçe orman biniciliğiyle ortaya yardırmış durumdayım. Bunun kenarlarına konumuz çok basit zaten arkadaşlar. Tamamen tüm bölgeyi arkadaşlar orman binicileriyle ve kral kraliçeyi de kaydırmadan orta noktadan gidersek güzel değer elde ediyoruz. Buradaki Zeppelin mantığı ise Zeppelin içerisine ben genelde 2 yeti bir tane Valkyrie alıyorum. 6 birim yer boş kalıyor. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. Daha sonra klonlayarak burada belediyenin çevresini gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen abi talan etmiş derecesine ne varsa hunharca bitiriyor. Zaten orta noktayı açtığınız durumda sağ sol kısmı da ufak bir temizlik yaptığınızda kral kraliçe yeteneğiyle aslında çok fazla da yolumuz kalmıyor. Güzel bir üçlük gelebiliyor. Şu an gördüğünüz gibi kral da abi duvarın arkasında. Şu eldiveni almayanlar bin pişman, net söylüyorum. Bazen görüyorum abi normal savaşlarda ve lig savaşlarında bile adam eldivensiz girince sıçıyor. Abi şu eldiven bir şekilde oyuna gelmeli. Gerçekten diyorum, bu artık parayla mı olur, yeşil taşla mı olur, bir şekilde gelsin. Herkes elde etsin.
Aşırı derecede OP bir yetenek abi, ekipman net söyleyebilirim. Muhakkak herkesin kullanması lazım. Bu ordu içerisinde ekipmanların sistemine de dilerseniz beraber bakalım. Hani hangi ekipmanları kullanıyorsun diye illaki soracak arkadaşlar olabilir. Onlara da cevap olmuş olur. Şu an şampiyonumuz da yeteneğiyle beraber bir şey bırakmadı. Bir tık daha hızlandırıyorum burayı. Gördüğünüz gibi güzel bir üçlük geldi. Kraliçenin de yeteneği kullanılmadı ekstra olarak. Onu da belirtmek istiyorum. Buradan çıkalım. Bir de hata yaptığımız savaşa bakalım arkadaşlar. Bence daha sonra normal güncel saldırımıza geçelim. Daha doğru olur. Bu arada Kazu. Kazu bildiğimiz Kazu mu acaba diye bir bakayım dedim. Dünya sıralaması göremeyince 444. olmuş. Herhalde o değildir. Normal Kazu vardı arkadaşlar. Bilenler biliyordur. Hatta şöyle bir klanına bakalım. 5400'ler falan filan derken herhalde o değil ya. O değildir veya oysa da artık selamlar olsun kendisine, yapacak bir şey yok. Bu arada dostlar videonun ortasına kadar geldik ama muhakkak videoya like atmayı ve efsane lig saldırının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen şöyle hata yaptığımız saldırıdan devam etmek istiyorum. Neredesiniz abi? Hata yaptığımız saldırı. Abi şunlar düne ait. Bugünkü saldırılardan da tamam. Şu saldırı 78'de kaldık. Burada abi sadece bir Valkyrie'nin yüzünü aslında bu savaşı kaçırdım. Onu şimdi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir orman binicisi arkasından iki Valkyrie'le beraber sağa solu temizliyorum arkadaşlar. Buz golemleri, orman binicileri gelirken ufak bir hataya bakın. Ufak bir hata yüzüne 78'de kaldım. Görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar temizlendi. Yani ordu buraya kaymaz artık. Kral kraliçe de buraya kaymaz. Şu an an itibariyle şurada bir tane abi altın madeni var. Bu altın madenine bir Valkür atsam elimde bebek ejder de var aslında, değerlendirebilirdim ama ordum içeri abi direkt içeriye gidecek. Gördüğünüz gibi abi altın madeni olduğu için kral, kraliçe ve ordu o kısma gitti. Yani ordu o kısma kaydığı için ortaya giremediğim için giren ordular da pek fazla yol kat edemedi. Ben şurada yeteneği bassam da gördüğünüz gibi biraz yeteneği basalım. Kral kraliçe burada tavaf operasyonu ve Zeppelin gitti. Belediye ulaşması artık bir şey ifade etmedi. Klonlarla beraber gördüğünüz gibi klonlar da iyi iş yapıyor. Şu anda biraz yavaşlatıyorum. Oradaki merkezi noktayı gösterelim. Gördüğünüz gibi abi Zeppelin çok iyi iş yaptı. Net söylüyorum. Abi baya baya yani zaten bir şey kalmadı. Belediye ile beraber Arsenal'ın da çoğunu aldı. Ama işte bu kral buraya takılması ve iş yapmaması gördüğünüz gibi tamamen kendini bitirdi. Burada bitince zaten kral orada ölüyor ve iş yapmıyor. Saçma bir düzen. Yani düzen aslında iyi. Bizim ufak bir hatamız olduğu yüzünden bu şekilde bir sonuç doğurdu. Ona da zaten yapacak hiçbir şey yoktu bu noktada. Abi dikkat etmemiz lazım. Net yani bu işin ayıpçalığı yok. Bu şekilde girmek lazım değil. Oradaki her halükarda bir tane Valkür elimizde tutup onu kontrol etmemiz gerekiyordu. Hataya yer yok, bahaneye de yer yok. Hata yaptım diyelim, işin içinden çıkalım bence. Bu savaş da bu şekilde bitti arkadaşlar. Şöyle gösterelim, sonuna doğru gelelim. 10 saniye devam ediyor. Daha sonra 78'de tamamladıktan sonra savaş bu şekilde bitmiş oluyor. Devam ettiğimiz noktada ise şöyle bir geri çıkalım.
Evet, an itibariyle arkadaşlar savaşımızı yapabiliriz. Şu an hemen saldırı moduna da geçebiliriz. Canlı saldırımızı da yapalım. Günün son saldırısında 40 atarsam gerçekten benim için mükemmel olacak. Hemen şöyle gelelim abi ordu kısmına. Abi bir dakika. <laughs> Klan kalemde 2 tane yeti, bir tane Valkyrie oluyor. Bunun yanında abi büyü olarak bir öfke, bir dondurma alıyorum. Daha sonraki aşamalarda büyülerde bir öfke, 2 buz, 2 adet klon, bir zehir alıyorum arkadaşlar. Birimler olarak da 9 orman binicisi, 10 adet burada Valkyrie, 2 buz golemi, bir çırak koruyucu, bir bebek ejderi elimde bulunduruyorum. Kahramanlar zaten fix ama kraliçenin abi burada önemli olan şu detay var. Onlara da bir değinelim. Daha sonra bilmeyen arkadaşlar gönül koymasınlar. Öfke şişesi, bunun yanında dev eldiven kralda. Kraliçede ise hemen geliyorum, görünmezlik şişesi ve okçu kuklası kullanıyorum. Burada çoğu arkadaş dev ok kullanıyormuş ama ben şu anlık tercih etmiyorum. Onu da belirteceğim. Daha sonraki aşamalarda ise Sonsuzluk Büyü Kitabı ve ekstra olarak da Şifa Büyü Kitabı. Şifa Büyü Kitabı bu hesabımda 15 seviye, 18 seviye yaparsanız çok büyük avantajlı olursunuz. Belirtmiş olalım. Zaten şampiyonda da uçan kalkanla ne vardı abi? Kraliyet taşı var. Bilginiz olsun. Onlar da 16 seviye ile 17 seviyeye kadar getirmişim. Bu şekilde işimi görüyor. Buyurunuz efendim. Efsane Lig'de günün son saldırısını sizlerle beraber gerçekleştirelim canlı canlı ve savaşımızı bitirelim. Aha of. <laughs> Düzene gel. Abi gerçekten en sıkıntılı düzenlerden biri nokta net. Şurada kralı indirsem kral sağlı solu tamam. İlk sayılarını temizler en azından. O şekilde ilerleriz. Ama ve lakin şuradaki püskürtücüye dikkat etmemiz lazım. Zeppelin içeriye giderken baya baya bizi geriye atacak. Tamam. Sağlı solu temizliğimizi yaparak başlayalım istiyorum burada. Şöyle iki tane atalım. Daha sonra bir tane de şuraya atacağım. Abi şimdi gördüğüm kadarıyla fazla bir birim yani Valkyrie'mizin kalmadığını görüyorsunuz. Sıkıntı değil. İçeri noktada ordu dağılmazsa benim için daha büyük değer elde ediyor. Biraz bekliyorum kral kraliçeyi. İçeriye gidin abi. Abi şuna rağmen hala neden dağıldı bilmiyorum ama şuradan devam edeceğim ben. Hemen şu Valkyrie'leri de atalım. Buradakiler gerçekten çok büyük sıkıntı yaşadı. Şuraya bir dondurma atalım. Artık zeplerimizi bırakabiliriz. İçeri gelin. Şurayı bir donduralım. Tamam. Koruyucumuzun yeteneğine bastık. İçeriye doğru giriyoruz. Şu anlık yani çok iç açıcı geçmiyor. Yalan yok. Ama şurada belediye ile beraber güzel değer elde edebilirsem. Evet. Şuradan da bir öfkemizi atalım. Abi şurayı bir dondur ya. Monolit falan filan. Ya belediyenin düşmemesi çok sıkıntı oldu şu an benim için. Kral kraliçe devam ediyor Allah'tan. Hemen şurayı kesmek için bir bebek ejderi atalım. Elimde ilk aşama için öfkeyi atmadığım için de şu an bir sıkıntı yaşamadım değil. Abi şuraya bir zehir atacağım. Onlarla hiç uğraşmayalım. Öfkeyi de muhtemelen kralın yeteneğiyle beraber belediyenin dibinde kullanırım. Toparlarız gibi duruyor. Dur bakalım neler doğuracak sonuç. Abi ruh tilkisi öldü mü? Yapma be. Ruh tilkisi ölmeseydi çok iyi olacaktı. Kraliçe orada duvara mı takılacaksın?
Kraliçe tamam, neyse en azından burada kartal topuyla çoklu okçuyu alır. İçeriye doğru geliyorlar bizim birimler. Bir tık daha aşağı gelin, yeteneğini öyle basalım belediyenin. Biraz daha yanında basalım. Şöyle bir öfke basalım abi hızlı şekilde. Tamam. Şimdi kral dondu. Bizim kralın yeteneğini hala kullanmadık. Kraliçe. Tamam güzel, orayı aldı. Çoklu oku da alması lazım. Artık belediyeye dön. Şöyle yeteneğine basalım abi. Belediyeye dön kral. Belediyeye de dön. Abi belediye niye dönmüyorsun? Görüyorsun değil mi? Videonun içindeyim ya. Yani çok saçma ya. Abi bana videonun içinde şunu yapma. Ben ondan dolayı gerçekten şu efsane ligin içerisinde arkadaşlar video çekerken kesinlikle videoda olmak istemiyorum. Videonun dışındayken sakin sakin savaş yapıyoruz. Ya kardeşim tekrarı göster. Neden videonun içinde savaş yapıyorsun ki ya? Şu an acayip derecede sıkıntı oldu. 42 saniye var. Yetişir mi bilmiyorum ama umarım yok abi, yukarıda da birim var ya. Yukarıda da birim var. Time file. Net. Abi var ya, inanmıyorum ya. Gerçekten time file geçmesi acayip derecede sıkıntı çünkü savunma yok. Şurada ilk seyrini de aldıktan sonra savunma yok abi. Ölür müsün kraliçe? Tamam, kraliçe ayakta kaldı ama süre yetmeyecek arkadaşlar. 98'de kalacak aynen. Şurada iki tane birim var. 98 şurayı alır. Savaş biter. Ah be. Bir de ben şunu merak ediyorum. Şu kralda mesela anında yeteneğini patlatma olsa keşke ya. Anka belki direkt oraya giderdi de alırdı diye düşünüyorum ama yok abi 98. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Acayip can sıkıcı ya. Şu an acayip moralim bozuldu gerçekten. Şu sıralamayı baya baya üste taşıyacaktım. Bugün full iş gidecektik. Kaça kadar çıkabildik abi? 45'e kadar çıkabilmişiz yerelde. Gönül isterdi ki orada da o 8 kupa mıydı? Kaç kupa aldık abi? Abi 32 ya. 8 kupa kaybettik ya. Neyse sağlık olsun. Herkesin başına gelebiliyor. Umarım bir sonraki savaşlarda daha dikkatli oluruz. Bugünü 297'de kapatmış oluyoruz. Gönül isterdi ki 305 mi oluyordu? Aynen totalde 305'i falan bulabiliyordu. 320'ye kadar gitseydik çok iyi olacaktı. Onu da artık önümüzdeki günlerde değerlendirmeye çalışacağız. Bizim efsanelik durumumuz bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.